kader diyemezsin sen kendine ettin aşkıma sevgime ihanet ettin yalvarışın çok geç beni kaybettin dönme artık geri ben de terk ettim. Yalvarışın çok geç beni kaybettin. Dönme artık geri ben de terk ettim. Hani mutluluktu bu aşkın sonu Hani sevecektik bir ömür boyu. Nasıl yaptın zalim? Sen bana bunu kader diyemesin. Sen kendine ettin. Hani mutluluktan sonu Hani sevecekti bir ömür boyu Nasıl yaptın zalim sen bana bunu Kader diyemezsin sen kendine ettin gözlerimde boş bir anısın. Sen gerçek sevgimin sahte yanısın. Bana değil Tanrım sana acım. kötü günlere sen sebep oldun. Bana değil Tanrım sana acısın. Bu kötü günlere sen sebep oldun. yaptın zalim Sen bana bunu Kader diyemezsin Sen kendin ettin Hani mutluluktu Bu aşkın sonu Hani sevecektik bir ömür Boyu, nasıl yaptın zalim sen bana bunu kader diyemezsin sen kendine ettin kader diyemezsin sen kendine ettin